Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımdan, her günkü canlı yayınımdan sevgiler, saygılar arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı cumalar. Bugün yine ağaçlarda e, çalışmalarım var. Doğada biraz ağaçlarda çalışmalarım var ama biz e, canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Bugün e, çimento hisselerinde hareketlilikler oldu. Gerek Nuh Çimento'da gerek Oyak Çimento'da hareketlilikler oldu. Önümüzdeki süreç içerisinde de çimento hisselerinden hareketlilikler olacak. Yani çimento hisseleri tam olarak daha fiyatlanmadı. Bu yüzden takip alacağınız hisseler çimento hisseleri her zaman olacaktır. Bunlar Oyak Çimento, Çimsa, bakın otuz üçlerden Çimsa. Tabii yine tekrar söyleyeyim bakın, e, sonradan yanlış anlaşılmasın. Canlı yayınlarımda kısa vadeli haftalık hisseler vermiyorum. Canlı yayınlarımda, bu canlı yayında dahil bütün canlı yayınlarımda verdiğim hisseler takip amaçlı orta uzun vadede. Bunu söyleyeyim. Daha sonra hani kısa vadede neden yükselmedi e, telaffuz ettiğiniz hisseler gibi sorulara muhatap olmayalım. Eğer e, kısa vade haftalık günlük hisseler isteyenler varsa da açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. WhatsApp numaramdan iletişime geçip hafta içi her sabah kısa, orta, uzun vade haftalık hisseler, günlük hisseleri WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. E, çimento hisselerinde bugün hareketlilikler oldu. Daha çim, çimento hisselerinde inşallah hareketlilikler olacak. otuz üçlerde bugün otuz üçlerde Çimsa tavana kadar gitti ama Çimsa bölündükten sonra otuz üçlere düşmesine rağmen buralarda şu an otuz üçlerden takip alınabilir. Bak Afyon Çimento on yedi on sekizleri gördü, tekrar düştü, şu an on üçlerde. Buradan orta vadede e, Afyon Çimento'yu takip alabilirsiniz. Oyak Çimento bayağı geriledi. Bugün bir artı beş yaptı ama Oyak Çimento buralardan takibe alınabilir arkadaşlar. Yani e, verdiğimiz hisseleri takip amaçlı veriyoruz ve canlı yayında verdiklerimi de orta uzun vadede veriyorum. Kısa vadedeki hisselerimi WhatsApp grubunda veriyorum. WhatsApp grubunda açıklamalar kısmında mevcut. Çimento hisseleri hareketlenmeye devam edecek. E, bu hafta e, hem yap, hem yazılım hisseleri hem bilgisayar hisselerinin hareketlilikleri oldu. Çimento hisselerinde de olacak. E, gıda hisselerinde hareketlilikleri olacak. Bakın ben iki gün önceki canlı yayınımda Ülker'in e, son çeyrekteki bilançosundan, karından bahsetmiştim. Hatta sabah bir kısa bir canlı yayın yapmıştım. Orada da bahsetmiştim. bir milyar yüz elli dört milyon gibi bir çok güzel son çeyrek bilançosu açıkladı Ülker. Şu anda da seksen üçlerdeydi sabah. Bugün bir e, tavan yaptı. Bakın bugün tavan yaptı Ülker ama orta uzun vadede inşallah çok güzel bu karların e, neticesinde Ülker'i çok güzel yerlerde göreceğiz. Buralardan takip alabilirsiniz. İki gün önce vermiştim. E, gıda hisseleri hareketlenecek e, diyerekten. Bugün de Ülker tavan yaptı. Siz bilirsiniz, takibi alabilirsiniz.
Mehmet Ekin kardeşim de demiş WhatsApp grubuna ben de üyeyim, çok memnunum demiş. Daha çok güzel e, kazançlarımız olacak Mehmet Ekin. WhatsApp grubuna üye olmanızı diğer arkadaşlarımıza da tavsiye ederiz. E, Köksal Vural Çasa'yı sormuş. E, yani Casa'da artık beklemekten başka yapacak bir şeyiniz yok. Kısaca bunu söyleyebiliriz. Çimento hisselerinden bahsediyor idik. Çimsa bölündükten sonra tam bir hareketlilik yaşamadı. Bölünmeden önce beş yüzlere kadar çıkmıştı. Bayağı güzel karlar elde etmişti. Çimsa geri sarar mı gibisinden korkular olmasın. Şu an otuz üç küsürlerde, otuz küsürlerde Çimsa hala takibe alınabilir. Afyon Çimento geriledi. on üçlere kadar geldi on yedilerden. O hakeza takibe alınabilir. Oyak Çimento geriledi. Oyak Çimento hissesi e, takibe alınabilir. Ben her gün canlı yayınlar yapıyorum. Bakın. Bütün hisseleri teker teker sizlerin sorduğu hisseleri teker teker yorumlamak e, gerçekten kolay değil. Tap Gıda'yı sormuş e, kardeşimiz de Tap Gıda'yı bekleyebilirsin. E, ya son dönemdeki halka arz olmuş hisselerin hepsinin tavan tavan gidecek veya her, her zaman yükselecek diye bir kaidesi yok. Daha hisselerin birçoğu yeni halka arz olmuş hisseleri bir beş altı ay görmek gerekir. Bu yüzden hemen halka, halka arz olmuş hisseleri tavan tavan beklemeyelim arkadaşlar. Orhan Şen Petrokent nasıl demiş? Petrokent alınır. Orta uzun vadede Petrokent alınır. Boş fren demiş. Boş freni ben söylemiş idim. Yadigar Hanım bakın boş freni ben altı binlerde vermiştim. Yadigar Hanım siz e, takip ediyorsunuz. Oradan da e, bilirsiniz. A, bin, yüzde bin yüz yirmi beş gibi bedelsize gidecek demiştim. yirmi binlere kadar yolu var demiştim boş frenin. E, çünkü bedelsiz oran bayağı güzel. yirmi binlere kadar da bekleyebilirsiniz elinizde eğer boş fren varsa. Linki topladık demiş. Eray, Erbay Özişler çok güzel. Bakın link gerek yüzde iki yüz bedelsize gitmesi itibariyle gerek e, lot hacminin düşük gerek kar oranının yüksek olması itibariyle linki iki yüzlere kadar e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, A G Y O'da uzun vade orta vadede inşallah ona yine bir canlı yayın yapacağız. Bakın kimse panik yapmasın. Aralık ayında A G Y O'ya bir e, gidişatına göre bir canlı yayın yapacağız. Kimseler e, şüphe olmasın, verdiğimiz hisselerin takibindeyiz. O, orta vadede süre ne olur açıklık getirin. Enflasyon savaş faizi ortasında balçağa düşmeyin demiş. E, orta vade dediğimiz e, dört beş ay, altı ay, dört beş altı ay gibi, yani beş ay ortalama orta vade, uzun vadede bir sene arkadaşlar. Ama tabii ki biz kısa vadeli hisseleri, haftalık hisseleri, aylık hisseleri, günlük hisseleri de WhatsApp grubumuzda veriyoruz. WhatsApp grubumuz her zaman bildirelim. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Beğenilere de bir basalım. Bunlar rutin her günkü hatırlatmalarımız. Gerek WhatsApp numaramız, gerek beğenilere basalım. Kanalımızı tavsiye etmeyi, beğenilere basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimiz de bir zahmet kanalımıza inşallah abone olsunlar. Konya Çimento ne olur abi demiş. E, Muhammed Karakaş e, çimento hisselerinin adı fiyatlarının olabilecek fiyatlarının çok gerisinde şu an çimento hisseler. E, çimentoların inşaat sektörünün yükseldiğini, fiyatlarının yükseldiğini de göz önüne alırsak e, Konya Çimento'da e, beklemeye değer hisselerden, çimento hisselerinden birisi arkadaşlar. Beğenilere basmayı unutmayın. Bakın ben hafta içi hafta sonu fark etmeksizin her gün canlı yayınlar yapıyorum. Hafta içi her sabah da WhatsApp grubumda hisseler veriyorum. Bugün sabah Ülker verdik. Ülker ne yaptı? Tavan oldu arkadaşlar. E, Tuğçelik onaya ne zaman gelir demiş. yüzde beş yüz daha fazla bir e, Ekim'in on beşinde miydi? Daha bir ay oldu S P K'ya başvuralı. E, onay ne zaman gelir? Bakın Durdo'nun da onayını bekliyoruz. E, Tuğçelik Durdo bunlar onay gelecek, şüpheniz olmasın. Havakaya E Plus mı olur demiş. E Plus'ı biz bedel, bedelsizden önce almıştık. Güzel de karlar etmiştik. Karlar edenler bilir. Daha sonra bölündü. Şu an için E Plus'ı artık e, hani elinizde varsa da beklemekte başka bir şey e, gerekmez. Yeşil hissesi ne olur demiş Mustafa Albayrak. Aslında biz çok güzel hareketlilikler bekliyorduk ama bu savaş ve e, borsanın gerilemesi yeşil hissesine de yansıdı ama yeşil hissesinin inşallah çift taneler onlara geleceği dönemlerde de hep birlikte göreceğiz. Kimsenin şüphesi olmasın. Erbay Özişler yaprak hissesi gibi hisseler bekliyoruz hocam demiş. İnşallah yaprak hissesi gibi daha çok güzel hisseler, hisseler vereceğiz. Onun için WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Görüşmek üzere herkese hayırlı hafta.